Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Lucifer Sıfırdan serimizin onuncu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey yolundadır. Arkadaşlar bir önceki videoda yüz aboneye ulaşmış bulunuyoruz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum destekleriniz için, yorumlarınız için. Çok güzel yorumlar da geldi. Gerçekten çok sağ olun. Söz verdiğim gibi yüz aboneye ulaştıktan sonra çekiliş yapacağım demiştim. Çok olmasa da beş kişiye beş yüz eplik bir çekiliş olacak bu arkadaşlar. Ee, benim Star ve Bazalt sunucuları hariç her sunucuya giren hesabım var. Bana bulunduğunuz sunucuyu, sunucudaki nickinizi yorumlarda yazarsanız arkadaşlar, e, yeterli olacaktır. Tabi yazmadan önce bir beğenip abone olabilirsiniz. Çok tatlı olur. Şimdi videoya geçelim. Evet. Şimdi en son hatırlarsınız şamandan balıklarımızı almıştık. Üzerimizde balıklar var. elli sekiz onda paramız var. Ben şimdi bu balıkları pazara atayım. Vonumuzu bir çevireyim. Daha sonra pazardan geleyim arkadaşlar. Evet dostlar, şöyle yabilerin tanesini yirmi dört sekiz yüz doksan dokuzdan attık. kırk beş tane yabimiz vardı. Altın sudaklarının on tanesini elli dokuz M'den, deniz kızı anahtarının yirmi bir tanesini elli iki M'den, kadife balığının on tanesini otuz dokuz M'den, e, yani kırk M diyebiliriz. Palamut'un tanesinde, e, altmış on tanesini altmış M'den attık. Pazarımızı açalım. Bu bir sata dursun. Ne kadar olduğunu hesaplamadım. Şş, bu sata dursun. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, bugün ayın otuzu saat sekiz on iki şu anda. dört saat sonra, üç saat kırk beş dakika sonra Goblin etkinliği başlayacak. Şimdi Goblin etkinliği başlamadan önce ben biraz suramıza seviye aldırmak istiyorum. Bu sırada da pazarda da satışlarımız olsun. Biz bunu seviye aldıralım. Ben seviye aldırırken geleyim arkadaşlar. Evet, geldik şöyle şamanımızla beraber sura yetmişe gelirken şaman da yandan alabildiği seviyeyi alsın istiyorum. Şöyle ekstra tecrübelerimizle basıyoruz. Bunlar burada kasıla dursun. Evet arkadaşlar, e, suramız yetmişinci seviyeye ulaştı. Şöyle pazarımız da tertemiz oldu. Ben pazardaki parayı bir üstüme alayım arkadaşlar. Sonra pazar alanında görüşürüz. Evet dostlar, pazarda ticareti yapılacak bir şey ararken şöyle birisi altı günlük, beş günlük kostümleri bir buçuk iki won'dan pazara atmış. Bunları bir toplayalım. Daha sonra yüksek fiyattan iki won elli M'den falan pazara geri atarız. Ben toplayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunların hepsini iki won'dan topladık. Şimdi bunları iki won seksen M'e pazara geri atacağım. Ee, en azından kaç? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Bir dört won kadar kar etmiş oluruz aradan.
Arkadaşlar şöyle yirmi won elli M artı dokuz bir titan kalkan buldum. on beş blok sersem. Çıtırdan da bir, e, altı yansıtması var. Bunun muadillerin yüksek olduğunu düşünüyorum. Arkadaş biraz sanırım P altı <laughs> aceleden atmış. Bunun bir muadiline bakayım. Duruma göre bunu alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun bulabildiğim en yakın muadili kırk beş won. Ben bunu bir yirmi won'a çekeyim. Bunu yirmi won elli M alıyorum arkadaşlar. kırk dört won'a hemen pazara atacağım. Güzel kâr ettik. Eğer şeyse güzel kâr ettik. Evet, aldığımız yeni titanımızı da kırk dört won elli M'den pazara atıyorum. İnşallah bu fiyatlar gerçektir ya. Evet arkadaşlar, şöyle iki won üç M'den bir söz yüzüğü bulduk. Bunu çekmek istiyorum. Pazara hemen iki won seksen M'den geri atarız. Hızlı bir yetmiş M kâr ederiz. Evet arkadaşlar, ertesi günden selamlar. Şöyle pazarımız tertemiz olmuş. Bir tek söz yüzüğü kalmış. Paramızı bir alalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ee, ben ticaret yapacak çok bir şey bulamadım. Şöyle bir beş altı tane Hidra sandığı, iki üç wonluk bir Hidra sandığı denemek istiyorum. Bir şansımızı deneyelim. Belki bu sefer metali alırız. Evet, aldık geldik arkadaşlar. Şimdi şöyle ufaktan başlayalım açmaya. Şöyle L'den de bilgiyi açalım. Buradan bir metal bekliyoruz en azından. Şöyle ilkinden bir şey çıkmadı. <clears throat> İkinciden de bir şey çıkmadı. Üçten de çıkmadı. Ama kaç lira açıyoruz ya? Yani bir tane ver artık ya. En azından bir kuşak deneyeceğiz. Vermedi gene metal. Depoda da bir tane kuşağımız vardı. Bir kuşak deneyip gelelim. Evet. Teoah'tan yanına geldik şöyle arkadaşlar. Şöyle sohbet satırını ve de efektleri gizlemek istiyorum. Aynen oldu. Tamam. Şimdi üstte yazı çıkarsa eğer yirmi emişe gelmiş oluruz. Mükemmel olur. Ama parlaması da yeterli. Gerçi hani efekti göremeyeceğiz de burada kuşak kalmamış olması önemli bizim için. Tevah'tan ilk kez geliyoruz. Bu seviyede vurduk, yandı. Olsun, yapacak bir şey yok. Şanssızız herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi pazara hafiften ticaretler düşüyor. Hemen hemen şöyle altı günlük on beş şimşek bin beş yüz E P, e, kostümü bir buçuk won'a atmışlar, onu aldım. Ben gene dün yaptığım gibi gene şöyle ufak ufak uzun günlüleri alacağım. Bunlar hızlı satılıyor. Ee, millet epini won'a yanga çevirebilmek için bu tarz bir hareket yapıyor. Ben bunları toplayıp geleyim.
Evet arkadaşlar, ben şöyle kostümleri topladım. Hepsini şimdi bir pazara atalım. iki won seksen M'den gene veya iki won doksan M'den atalım. Şöyle iki won doksan M'den hepsini sallayayım. Şöyle bir tanesini ayırdım. Onu biz deneyeceğiz. Şansımızı bir deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle iki yüzer tane kostüm efsunu ve kostüm dönüştürme aldım. Bunlar yüz kırk yüz elli M gibi bir şey tuttu. Şimdi öncelikle şunu biraz kostüm bonus, kostüm dönüştürme ile biraz dönüştüreceğim. üç efsun gelirse salarım. iki yüzün hepsini kullanırım üç efsun gelene kadar. Yani şanslıysak iki yüzde gelir ama gelmezse de çift efsun da bırakırım. Evet arkadaşlar, bitirdik elimizdekileri. Ne yazık ki bir şey gelmedi. Karımızın birazını buraya harcamış olduk. Şimdi bunu pazara geri atıp devam edelim. Evet, şöyle, e, üç paket gümüş define sandığı aldık anahtarlarıyla beraber. Goblin'e girmek için hazine bileti çıkartacağız bundan. Bundan öyle çok değerli şeyler çıkmıyor. Artı basmalar çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu bir açayım geleyim. Evet, gittik altı yüzünü de açtık. iki yüz kırk dokuz tane hazine bileti aldık. Şöyle artı basmalarımızı da aldık. Bunları bir depoya atayım. Şimdi gidelim bakalım iki yakutumuzu alalım arkadaşlar. Evet, geldik şimdi şöyle şuradan bir yakutumuza bakalım. S T R Ort Sav alacağız. Ee, bakalım bulabilirsek <laughs> alabilirsek alacağız. Şöyle altmış sekiz on altmış M artı dörtte hazır basılmış bir tane bulduk. Bunu alıyoruz. Şöyle otuz altı on elli M'de çift beş büyü sav bir tane yeni elmasımız bulduk. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik arkadaşlar. Şöyle pazarımızda da bir satış olmuş. Bakalım. Az önce baktım ben, bir tane kostüm satılmış. Aynen. iki won doksan temizinden gene aldık. Dursun. Çabaladık. O kadar farm attık. Şimdi ilk simyamız Yakut'u şöyle izninizle artı dört mü? dört. Taktım. Yakut'umuzu taktık. Şimdi de elmasımızı takıyorum. Tık. Elmasımızı da taktık. Tertemiz arkadaşlar. En pahalı iki simyamızı hallettik neredeyse. Evet arkadaşlar, birinci köye geldik. Neden birinci köye geldik? Çünkü Goblin girip çıktıktan sonra C H bire geri ışınlıyor. Biz de, e, pazar alanında kasmasın diye birinci köye geldik. Şöyle, e, Yakut'un süresini uzattık. Bir tane Ender Grena'mız vardı. Onu kullandık. Yakut'un süresini uzattık. Elmas da takılı zaten.
Şöyle simyamızı bir açalım. Simya seti almıyoruz ama bunlar yeterli olacaktır. Ee, kahramanlık madalyası çıkartmadım. Çünkü bir hafta boyunca her gün kahramanlık madalyası çıkartamayacağım. Ona yani para veremeyeceğim. O yüzden şu an böyle bir deneyeceğiz. Şöyle hazine biletine sağ tıklıyoruz. Adaya gitmek istiyorum diyoruz. Ve adaya geliyoruz. Geldikten sonra şöyle bir goblin arkadaşımız bizi karşılıyor. Bu abinin yanına geliyoruz. Şöyle bunları geçiyoruz. Ee, daha sonra bu kısma geliyoruz. Bu kısımda güçsüzler için, yani benim gibi hesaplar için şöyle yaşam gücü, işte hızı, savunması, zehir bağışıklığı, bunların hepsini almamız gerekiyor. Daha sonra hani, e, kuvvetlenince bunları almaya gerek kalmıyor. Şöyle, eğer zaten kuvvetliyseniz de hızı kesinlikle almak zorundasınız. Öbür türlü, e, goblin yürümüyor. O, o tur bitmiyor arkadaşlar. Şimdi, e, biz aldık bufflarımızı. Şöyle otomatik avdan becerilerimizi açıyoruz. E, üç yerde karşımıza canavarlar çıkacak. O üç yerdeki canavarları kestikten sonra Goblin hazineye gidecek. Eğer doğru hazine ise hazineyi açabiliyor. Hazineyi açtığı zaman da yüz doblon kazanıyoruz. yüz doblonu biriktiriyoruz. Ortalama, e, yedi turda, sekiz turda bir çarka giriyoruz. dokuz yüz, dokuz yüz elli, dokuz yüz doksan dokuz doblon olduktan sonra çarka giriyoruz. O çarktan da ödülleri kazanabiliyoruz. Çarkı zaten beraber çevireceğiz arkadaşlar. Ben şimdi bir turu bitireyim, sonunda geleyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son tura geldik. Böyle anahtar uyuşuyor diyor. Basıyoruz, Goblin'e basıyoruz. Hazine bulundu diyoruz ve yüz doblonumuzu almış oluyoruz. Ee, bir tur bu şekilde geçiyor Goblin'le. Şimdi ben böyle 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 devam edeceğim. Bir cesaret pelerini alacağım. Cesaret pelerini almayınca gerçekten hani biraz sıkıncalı oluyor. Çünkü şu an çarşambadan, <laughs> yani çarşambadayız, bakım sonrasındayız. İnanılmaz bir lag var. Bundan kaynaklı bazen donuyor, bir geliyor Goblin'in canı yarıya inmiş olabiliyor. O yüzden ben şöyle, e, gideceğim. Biraz, e, cesaret pelerini alacağım. Turlara devam edeceğim. Pazar satılırsa arkadaşlar, bakayım hiç satış olmuş mu? Daha olmamış. Pazar satılırsa da kayda gelirim. E, simyamızı tamamlarız. Belki duruma göre bir tane de çelik alabiliriz arkadaşlar. Evet dostlar, ben, e, Goblin dönerken Arda diye bir arkadaşla tanıştık. <laughs> Videomu izlemiş şimdi, sağ olsun. Şöyle mesajları siz okursunuz. E, iki tane Hidra vereyim beraber açalım dedi. Şöyle videoda Arda arkadaşımızın şansına iki Hidra'yı açalım dostlar. Bakalım ne çıkacak. Bir tane vurduk süs taşı, bir tane vurduk kutsama, bir tane vurduk Hidra'nın yüzüğü. Şöyle bir tane daha vurdum. İnci, hadi bir metal Arda kardeşimizin şansına vurduk. Aga be, çıkmadı. Olsun.
Çok teşekkür ederiz şöyle. Böyle oyundan mesajlar gelince gerçekten çok mutlu oluyorum. Ee, arkadaş izlemiş videomuzu. Şöyle siz de yavaş yavaş geçeyim, okursunuz. Oo <laughs> kardeşim ama şöyle bakalım. bir, iki, üç attık. bir, iki, üç attık. <laughs> Kanka çıkma. Kanka çıkmıyor. Ben de şans yok diyorum. Yok, e, sandıkta. Bugün de on tane açtım. Videoda çıkmadı <laughs> diye. Evet. Tamamdır. Ee, bunu bir göstermek istedim. Bu arada kaç tur oldu bilmiyorum. Daha bakmadım. Son bir diyor. Aha çocuğun kanka çok masraf ettim be. Son olsun diye. Bir, iki, hadi Arda'nın şansına be. Üç attık. Ah be. Yok kanka çıkmıyor. <laughs> Yok kanka. Çıkmıyor. Teşekkür ederim diyelim. Cansın diyelim. Ben Arda ile konuşurum. Ee, böyle arkadaşlar çekelim dedim. Kaç tur goblin oldu hiçbir fikrim yok. Ona da bir bakayım. Ee, şöyle beş yüz on altı olmuş. dokuz yüz olduğunda ilk çarkta gelelim arkadaşlar. Son kez de şöyle arkadaşımız, e, mesaj attı. Videoyu izleyenler bir like, bir abone, fazla görmeyin adam uğraşıyor diye. Çok sağ olsun gerçekten. E, bir like, bir abone <laughs> çok güzel olur arkadaşlar. Şimdi videoya devam edelim. Evet arkadaşlar tekrar geldim. Bir çok ufak bir işim vardı. O sırada o yüzden çıkmak zorunda kaldım. Şimdi geldim. Şimdi bir yeşim bakacağız. Ee, çift T P H P absorbe. Şöyle mitsi atalım. Şunu alayım ya. M'imizi vermeyelim şimdi on M için. Yeşimimiz de hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Alayım kurtulalım. Artı dördü de basılı. Öncesinde yoktu yanlış görmediysem. Alalım. Basarız şey. Ee, yeşimimizi de takıyoruz. Tık. Koyduk oldu. Gel canım gel gel gel. Şöyle şunu da takalım. Süresini fullleyeceğim ama ya. Evet arkadaşlar şimdi şöyle ilk, e, Doblonumuzu tamamladık. Daha giremiyorum. Girdiğim zaman hata veriyor. Bu arada beş turu tamamladık. Muhtemelen altı ya da yedinci turu attım ben. Ee, bundan kaynaklı bir tane her beş turda bir goblin anahtarı veriyor. Bir tane goblin anahtarı aldık. Şimdi burada üst kata çıkmadan her defasında yenileyeceğiz. Nasıl yenileyeceğiz? Bir tane basacağız, alacağız ve sıfırlayacağız. Bu şekilde bu şekilde buradan yani isteğim olabildiğince anahtar alabilmek. Hırsızın eldivenleri de olur şu an için ama fazla abartmazsa güzel olur. Anahtar ve e, şey kor bizim için en değerli hazine olacak ama alamıyoruz şu anda. Bunu da şöyle açayım. Bir tane kor aldık. Bir tane anahtar verecek misin? Hadi ver bir tane anahtar bana ya. İlk turun yani ilk e, çarkın azizliği vermedi. Dert değil. Ben böyle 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 yapacağım. Ee, daha sonrasında bakarız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir on sekiz tur falan oldu. Ben sıkıldım biraz. Bir farklı bir şey yapacağım. Şöyle pazarımızda yaklaşık dokuz onumuz var. Pazarımızda satışlar olmuş. Şimdi ben bir simya denemek istiyorum üstte. İki antika alacağım. İki antikayı üste vuracağız. Eğer ki E S O gelirse para kazanmış olacağız aradan. Şöyle bir geldik zaten C H bir'deyiz. Şöyle pazar alanında sizlerle beraber bakalım arkadaşlar. Şuradan geçen sefer yeşim vurmuştuk. Yeşim bizi mutlu etmişti işin açığı. iki otuzdan alıyoruz. Efsanesine bakalım hemen. altı yetmiş yedi. Yani iki otuz, iki otuz dört. Hemen hemen bunda gene ikide bir şansımız var arkadaşlar. Evet, şöyle simyacının yanına gene geldik. Simyacı dayı bizi gene üzmez diye düşünüyorum. Eğer üzmezse ne mutlu oluruz, ne mutlu oluruz. Çünkü <laughs> paramız yok, parayı katlamamız lazım. Bundan sonra da biraz balığa oturmayı düşünüyorum. Şöyle bir iki saat kadar. Şöyle Bismillah deyip vuruyoruz. Geçti. Simyacı bizi seviyor ya. Vallahi biz de onu seviyoruz. Kendisiyle aramız güzel, mutluyuz. Ben bunu bir az önceki gördüğümüz fiyattan pazara atayım.
Evet arkadaşlar, bu sefer farklı bir içerikle karşınızdayım. Ee, bu benim Charon'daki abimin hesabı. Biz Charon'da abimle beraber oynuyoruz. Lycan hesabı şampiyon. Ee, abim geçen ayki e, Goblin etkinliğinden Phoenix almıştı. Bir ay boyunca kor kasmış. E, hemen hemen dokuz yüz küsür tane koru var. Şimdi bunu açacağız. Burada hasılatını göreceğiz. Hem bizim için de bir challenge olacak. Goblin'den aldığımız Phoenix'te bir aylık, e, kor biriktireceğiz. O bir aylık korun açılımını yapacağız. Aradaki farka bakacağız. Biz mi daha çok kazandık, abim mi daha çok kazandı? Öyle bir challenge yapacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi, e, şöyle bir, e, geldik simyacının yanına. Şöyle şimdi size altyapıyı bir göstermek isterim. Elmas'ta full altyapımız var. Yakut'ta yontulmuş ve ender var. E, Yeşim'de full işlenmemiş. Safir'de yontulmuş ve ender var. Grena'da sadece ender var. Yakut'ta işlenmemiş, şeyde Onyx'te işlenmemiş var. Ametist full işlenmemiş. Üzerinde antikalar da var. İki tane elmas var. E, iki tane yeşim antika, bir tane efsu antika var. Üç tane antika safir, dört tane antika grena, iki tane de an-, antika yakut şey, e, onyx'imiz var. Bunları zaten ben sayacağım. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Açarken biraz hızlandıracağım. Bilginiz olsun. Evet, şöyle bitirdik. Hepsini göstereyim. on altı tane ender elmasımız var. on beş tane ender yakutumuz var. on sekiz tane ender yeşimimiz. on altı tane ender safirimiz. E, on beş tane ender grenamız ve kaç tane? on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir tane ender onyx'imiz ve sadece iki tane ender ametistimiz var. Şöyle sizlerle bundan sonrasını bir atmak istiyorum arkadaşlar. Önce şöyle yeşimden başlamak istiyorum. İçime yeşim doğdu. Şöyle birinciyi vurduk. Vurama-, vurduk. Antika. Güzel. İkinci antika. Üçüncü antika çok güzel geçiyor. Dördüncü antika. Beşinci antika. Altıncı antika gelmedi be. Olsun, olsun, güzel geçiyor. Yedinci antika. Sekizinci ender. Dokuzuncu antika çok güzel. Bir antika daha alabilirsek alamadık, olsun. Arkadaşlar buradan en aşağı yüz elli won'a yakın çıkmamız lazım. Yoksa abim biraz <laughs> beni yamultabilir. Şimdi, e, yeşimi attık. En son hepsine bakacağız. Grena ile devam edelim. Şöyle birde bir,
ikide bir. üçte iki. dörtte iki. beşte iki. Grena kötü geçiyor. altıda üç. yedide üç. sekizde dört. dokuzda beş. Çok güzel. Tamam, son anda topladı. Ee, on x ile devam edelim. birde bir. ikide bir. üçte iki. dörtte üç. beşte dört. altıda beş. Çok güzel. yedide beş. Şom ağzımı açtım herhalde. <laughs> Şöyle devam edelim. Vurduk. Geçti. Vurduk. Ah be. Hadi son bir tane daha ver be. Helal olsun lan sana. Simyacı beni her seviyede seviyor arkadaşlar. Şimdi Safir'le devam edelim. Geçmedi. Yakmaya başladı. Şom ağzımı açtım sanıyorum. <laughs> Ee, bir evet aldık. Yandı. Yandı. Vurduk. Yandı. Vurduk. Geçti. Çok şükür. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Olsun. Şimdi değerlilere geliyoruz arkadaşlar. Yakut'la başladım. birde bir. ikide iki. üçte üç. dörtte üç. beşte dört. Yakma. Heh, altı. Evet, şunu da ver. Helal olsun lan sana. Şimdi elmas. birde bir güzel. ikide iki güzel. üçte iki. dörtte iki. beşte iki. <laughs> altıda üç. yedide üç. sekizde dört. dokuzda beş. Hadi onda altı. Helal olsun lan sana. Şimdi geldik en değerlisine arkadaşlar. Tek deneme hakkımız var. Tek kurşun. Vurduk. Helal lan sana. Tamam. Şimdi <laughs> ben şöyle bir totale bakmak isterim arkadaşlar. Şöyle bir bakalım elmasla. Kaç tane? iki, üç, dört, beş, altı tane elmas almışız. iki, dört, altı tane yakut almışız. iki, dört, altı, yedi tane yeşim almışız. dört tane safir almışız. Ee, iki, dört, beş tane gren almışız. on x, iki, dört, altı, sekiz tane on x almışız ve bir tane ametist almışız. Mükemmeldi arkadaşlar. Ben şimdi bir total hasılatı hesaplayayım. Sonra geleyim arkadaşlar.
Evet, toplamda yüz otuz bir won altmış beş M yapıyor. Bu bir aylık Goblin hasılatı, hani Phoenix hasılatı biz de yaptığımızda karşılaştırırız. Evet dostlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Devamını bir sonraki videoda izleyelim. Eğer ki buraya kadar gelebildiyseniz bir abone olup bir beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Dileklerinizi, görüşlerinizi veya yapmamı istediğim şeyleri, hatalarımı yorumlarda bana belirtirseniz dikkat etmeye çalışırım ve çok mutlu olurum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.